Basit makineler makara sorusu çözerken ilk yapmamız gereken şey makaranın türünü belirlemek. Burada makara ne bizim için? Sabit makara. Burada yük makaraya takıldığı için bu ne olacak? Hareketli makara. E yükler birbirinin aynısıymış. O zaman ben bir tane yüke ne diyeyim? otuz Newton olsun mesela. otuz Newton buraya geldi. Hop, bu ipi takip ettim. Buraya ne gelecek? otuz Newton. otuz burada, otuz da burada. Ne oldu? İki tane yük otuz otuzdan altmış yapıyor. E zaten biz hareketli makaranın girdiği yerde kuvvetten kazanç sağlıyorduk. Sabit makaranın girdiği yerde ise kuvvetin yönünü değiştirebiliyorduk. Hemen bakalım. K makarası kuvvetin yönünü değiştirir demiş. Evet, sabit makaranın görevidir. K makarası kuvvetten kazanç sağlamaz. Zaten sabit makaralar hiçbir şekilde kuvvetten kazanç sağlamaz. Sadece kuvvetin yönünü değiştirir. İş kolaylığı vardı. L makarası kuvvetten iki kat kazanç sağlar. Evet, hareketli makaranın girdiği her düzenekte biz ne yaparız? İki kat kuvvetten kazanç elde ederiz. L makarası yoldan kazanç veya kayıp yoktur demiş. Hayır, L makarası hareketli makaradır. Hareketli makarada daima kuvvetten kazanç